Antalya Serik Kayaburnu Mahallesi'ndeki nar bahçemize hoş geldiniz. Nar bahçemiz bu yıl Agroida ürünleriyle birlikte mevcut ağaçlarımızın çiçeklenmesi, çiçeklenmeyle birlikte meyve tutumu Agroida ürünlerinin etkisiyle birlikte meyvelerimizin tutumu ciddi anlamda çok oldu. Her şeyden önce Agroida ürünleriyle birlikte ağaçlarımızın yapraklarındaki yeşilliğin, genişliğin ve parlaklığın gözle görülür derecede gözlemlenmesi bizi mutlu ediyor. Biz bu yıl bahçemizde uygulamış olduğumuz Agroida ürünleri sayesinde çevremizdeki diğer bahçelere göre gözle görülür farklılıkları gözlemliyoruz. Ağaçlarımızın meyve tutumundan yapraklarının parlaklığına, genişliğine ve ağaçlarımızın sağlık durumuna göre ciddi anlamda Agroida ürünlerinin kullanmasından dolayı ciddi bir farklılıklar var. Çevremizdeki diğer çiftçilere de Agroida ürünlerinin kullanmasını tavsiye ederiz. Tarım T V ekibine, Agroida ekibine, mühendislerine canı gönülden teşekkür ederiz.